Giriş sekmesi yazı tipi özellikleri. Ekranımızda boş bir çalışma sayfamızın olduğunu varsayalım. İstediğimiz bir hücreye bir yazı girelim. Girmiş olduğumuz hücreyi seçtiğimiz zaman Calibri yazan kısım hücremizin yazı tipi özelliklerini belirtir. Calibri'nin yanındaki oka tıkladığımızda alt tarafa doğru açılan bir menü gelecektir. Bu menüden istediğimiz yazı tipini seçtikten sonra yazımız o yazı tipine bürünecektir. Yazımızı buraya da yazdığımız zaman hücremiz seçiliyken hangi yazı tipinin üzerine gelirsek yazımız o yazı tipine bürünecektir. Yanında yazan on bir numarası yazımızın yazı puntosunu göstermektedir. Yazı puntomuzu ne kadar arttırırsak yazımız o kadar büyür, ne kadar küçültürsek o kadar da küçülecektir. Puntomuzun yanındaki büyük A ve yukarı işareti tıkladığımız zaman yazı tipi boyutumuzu arttırır. Yanındaki küçük A ve aşağı doğru ok işareti yazı tipi boyutunu azaltır. Sol taraftaki K harfi tıkladığımız zaman yazımızı kalın yapar. T harfi ise yazımızı italik yapar. Kısa yolu kontrol T tuşlarıdır. Yanındaki A harfi tıkladığımız zaman yazımızın altına bir çizgi çizer. A harfinin yanına çıkan ok altı çizili simgesidir. Ona tıkladığımızda altı çift çizili ya da altı tek çizili olacak şekilde ayarlamamızı sağlar. Hemen onun yanındaki alt kenarlık, üst kenarlık, sol ve sağ kenarlık ekleme yani kenarlık kısa yol sekmesidir. Geldiğimiz zaman hangisini seçersek eğer seçmiş olduğumuz hücreye bir kenarlık ekleyecektir. Hücremizi büyüttüğümüz zaman şu an baktığımızda hücremizin dört bir yanında kenarlık olduğunu görüyoruz. Şu an kenarlıklar yok dediğimizde hücremizin kenarlıkları gidecektir. Alt çizgiyi de kaldırdık. Eğer hücremizin üstünü çizmesini istiyorsak üst kenarlık ile hücremize üst kenarlık eklemiş oluyoruz. Kalın kutu kenarlığı ile kalın kutu kenarlığı ekliyoruz. Çizgi rengi ile eklemiş olduğumuz kenarların çizgi rengini belirtebiliyoruz. Çizgi stili ile eklenen kenarların stili belirtilebiliyor.
Şu an çizgi stili rengi belirtildiği için mouse'umuz kalem işaretini almıştır. E S C ile iptal ettik. Şimdi ilk yazdığımız hücreyi de büyüttüğümüz zaman kenarlık eklemek istediğimizde kırmızı kenarlık ekleyecektir. Kenarlık eklemenin sağındaki sarı kova şekli bize dolgu rengi verecektir. Hemen sol tarafımızda gözüken yazımıza bir dolgu rengi eklemektedir. Diğer yazımıza farklı şekilde dolgu rengi ekleyebiliyoruz. Eğer eklemiş olduğumuz bir dolgu rengini iptal etmek istiyorsak hücremizi seçer, dolgu yok seçeneğini kullanabiliriz. Yazmış olduğumuz yazının rengini değiştirmek için A ve altındaki kırmızı olan simge kullanılır. Buradan hangi rengi seçersek yazımızın rengi değişecektir.